Sayın Başkan, değerli konuklar, ben böyle sadece bir kavram, bu kavramlardan biri üzerinde duracağım. Bu fuarın konusu laiklik, özgürlük, adalet ve barış olduğuna göre ben yanı başımızda ve biraz daha uzağımızda insafsız savaşlar sürerken bu özlemlerden barış üzerine birkaç söz söylemek istiyorum. Böylece de bugünkü durumun ortaya çıkmasına yol açan ihmaller üzerine düşünmeye yardımcı olmak istiyorum. Dünyamızın iki ideolojik bloka ayrılmış olduğu dönemde barıştan söz eden otomatik olarak bu bloklardan biriyle özdeşleştirilirdi. Barış Doğu blokunun motosu, insan hakları ve temel özgürlükler ise Batı blokunun motosuydu. Barış ile insan haklarının bu bölüşülmesi yalnız uluslararası siyasal toplantılarda değil, bilim, kültür ve eğitimle ilgili toplantılarda da gözleniyordu. Benim gözümde bu, gerek insan hakları gerek barış konusunda bilgisizlikten kaynaklanıyordu. Dolayısıyla birçok insanın benim bunlar arasında olduğunu gördüğüm koparılmaz ilginin farkında olmadığını gösteriyordu. Böylece bu iki konuyu paylaşmanın, bloklar arası paylaşımın çıkarlara güzel adlar vermek için nasıl kullanıldığı da çok açık görebiliyordum. bin dokuz yüz seksenli yıllarda bloklar arası çıkar çatışmalarına karşı savaşmak için düşünülmüş yollardan biri de adı da uluslararası anlayış ve işbirliğiyle silahsızlanma olmuştu. Disarmament. Bunların dünya barışını korumanın, yani sıcak bir savaşın çıkmasının önlemenin yolları olduğu düşünülüyordu. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Doğu Bloku ve Sovyetler Birliği dağılınca barış konusuna ilişkin değer yargısı değişti ama barışı korumadan anlaşılan değişmedi. Hala sıcak bir savaşın önlemesi olarak anlaşılıyor barış. Ama bu barış bir türlü korunamıyor. Küçük savaşlar gitgide artıyor, küçük tırnak içinde ve ba-, baş-, barışın insan haklarıyla ilgisi hala görülemiyor. Nitekim iki bin on yılında, yani on dört yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan İngiliz, İsrailli bir arkadaşım, Anat Biletsky, İnsan Hakları Merkezimizin daveti üzerine İstanbul'a gelmiş ve Gazze unutulmuş bir hapishane başlıklı bir konferans vermişti on yıl önce. Teşhisleri önemliydi ama bu ve bu gibi dikkat çekmeler şu andaki durumun ortaya çıkmasını engelleyemedi.
Bunun için bugün ben bunlar üzerinde düşünmeye temel oluşturabilecek barış nedir sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Bu cevaptan da günümüzdeki uluslararası gelişmelere ilişkin çıkabilecek birçok sonuçtan birine, sadece birine, en önemlisi bana gelene işaret edeceğim. Nedir barış? Bir kavram olarak barış, savaşın göreli kavramıdır. Bu da savaşın olmadığı yerde barışın olduğu düşüncesine götürüyor ve bizi barış konusunda yanıltıyor. Çünkü gerçekliğe baktığımızda barışlar görmüyoruz. Savaşlar görüyoruz ama. Bu savaşlara baktığımızda ise görüyoruz ki her savaş bir olaylar dizisidir. Belirli bir zamanda başlıyor, hani ilan ediliyor dedikleri şey. Bir süre, bazen yıllarca sürüyor ve bitiyor. Ama bu arada her birinde ayrı ayrı binlerce insan, başka başka insan, görev gereği kendisi bir, bir cephede bulan genç askerler ve gitgide artan sayılarda siviller ölüyor. Teşekkür ederim. Tarihsel boyutlar içinde bakıldığında olaylar dizisi olarak karşımıza çıkan savaş, dünyamızın yani insan dünyasının bir olgusudur. Savaşın nasıl olgu olduğunu görebilmek için, sanki hiç görmedik diyebilirsiniz bana tabii, takılabilirsiniz. Ve haklı olarak, kısmen haklı olarak. Yani savaşın ne olduğunu görebilmek için önce Kant'ın, Immanuel Kant'ın pratik akıl eleştirisinde başka bir bağlamda verdiği bir örneği sizlere vereyim. Kral, e, Kral birinci François bir vesileyle kardeşi İmparator beşinci Charles'a bağlılık bildirisi, bildirisi göndermiş. François da bunun üzerine şöyle demiş. Ne harika uyum. Kardeşim Charles ne istiyorsa ben de onu istiyorum. Her ikisi de Milano'yu istiyor zaten. İşte savaş aynı şeyle ilgilerinde iki tarafın oluşması, karşı karşıya gelmesiyle ve her birinin o şeyle ilgili istediğini gerçekleştirmek üzere diğer tarafı saf dışı etme çabasında yaptığı, gel gel, sen de öğrenirsin barışı. Sınır tanımayan eylemlerin ve bu eylemlerin bir araya gelmesiyle oluşan olayların yarattığı durumdur. Ya da koşullar bütünü.
Kavramsal düzende savaşın görevi kavramı karşıtı diye denilen şey o, olduğu halde barış gerçeklik, gerçeklikte savaş, savaşın karşıtı, tersi olan durum değildir. Ama barışın ne olduğunu gerçekliğe bakarak, savaşla ilgili olarak yaptığımız gibi, yani tek tek barışlara bakarak belirleyemeyiz. Barışlar diye bir şey yok. Ne var ki savaş olgusuna bakarak barışın ne olduğunu adım adım ortaya koyabiliriz. Yani önce barışın hangi özellikleri taşımayan koşullar bütünü ya da durum olduğunu ortaya koyabiliriz. Sonra da hangi özellikleri taşıyan bir durum olabileceğini söyleyebiliriz. Olduğunu değil de olabileceğini. Bu barış aynı şeyle ilgisinde iki taraf yaratmayan, aynı bir şeyle ilgili olanlara karşı karşıya gelme olanların karşı karşıya gelmelerine yapısı gereği neden olmayan bir koşullar bütünüdür. Kuruluşu ve işleyişi ilkelerinden dolayı tarafların oluşmasına ve karşı karşıya gel- gelmesine kendisi neden olmayan bir düzendir barış. Böyle bir düzen ya da bu özelliği gösteren koşullar bütünü olarak kavrandığında barış bir hukuk durumudur. Ya da amacı dışında kullanılmayan hukukun egemen olduğu durum. Çünkü hukuk da amacı dışında kullanılıyor tabii. Değerli dostlar, olan biten savaşlara baktığımızda barış konusunun iki bağlam içinde ele alınabileceğini görüyoruz. Ülkeler düzeyinde, yani iç barış olarak ve uluslararası düzeyde dünya barışı olarak. Benim görebildiğim kadarıyla ülkeler düzeyinde barış bugün bir ülkede toplumsal özgürlüğün önemli derecede gerçekleşmiş olması durumuna verebileceğimiz bir addır. Nasıl bir düşüncedir toplumsal özgürlük dediğim? Bu bir ülkede toplumsal ilişkilerin, yani kamu düzeninin o anda yaşayan kişilerde insanı insan yapan olanakların korunmasını sağlayabilecek şekilde düzenlenmesi gerektiği düşüncesidir, gerekliliktir. Toplumsal düzenin kişilerin değer bilgisi tarafından da belirlenebilmesini sağlayabilecek şekilde kurulması gerektiği düşüncesidir.
Çünkü bu düzenlemeleri yapanlar, yasaları, yönetmelikleri çıkaranlar, yani pozitif hukuku oluşturanlar ve yürütenler kişilerdir. Kişiler de bunları değer bilgisiyle ve değer korumaya yönelik ilkelerle de yapabilirler. Başka normlarla da, örneğin kültürel normlarla veya başka motiflerle de yapabilirler. Kendi çıkarları ya da kendilerinin çıkarları saydıkları çıkarlarla. Nitekim de çoğu zaman böyle oluyor. Toplumsal ilişkilerin düzenlenmesine, toplumsal düzenin kurulmasına yani ilişkin... Korktun mu? Sen de mi dinliyorsun? Evet. Toplumsal ilişkilerin düzenlenmesine ilişkin bugün insanlık olarak sahip olduğumuz ilkeler, insan onurunu kişilerde korumayı talep eden ilkelerdir. Yani insan hakları dediğimiz ilkeler. Bu haklar bir ülkede yasal güvence altına alındıklarında toplumsal özgürlük kavramının içeriğini oluşturan özgürlükler olurlar. Hazır değil olurlar ya da özgürlüklere dönüşürler. Yemek yok burada. Böylece temel insan haklarını dile getiren ilkeler bir ülkede oluşturulan her düzeydeki hukukun temelinde bulunuyorsa, yani bir ülkede çıkarılan yasalarla, kurulan kurumlarla ve kuruluşlarla o ülkenin koşullarında bütün yurttaşların temel haklarının onurlu bir şekilde koruma olanağı sürekli sağlanıyorsa, o ülkede toplumsal özgürlük var demektir. İşte böyle bir koşullar bütününe ya da durumuna barış adını verebiliriz diye düşünüyorum. Günümüzün, çağımızın daha doğrusu çok bilinen bir olgusu da temel kişi haklarının birçoğunun dünya ülkelerinin çoğunda yasal güvence altına alındığı halde, hepimiz biliyoruz bunu, bu ülkelerin anayasalarında adları sayıldığı halde hayatta kağıt üstünde kalmalarıdır. Bu da çeşitli çatışmalara, iç savaşlara kadar giden çatışmalara yol açıyor. İşte barış, temel insan haklarının yalnızca pozitif hukuka girmesiyle değil, bir ülkede bu haklarla dile getirilen taleplerin gerektirdiklerinin yerine getirilmesiyle, yani toplumsal özgürlüğün sürekli var kılınmasıyla yaratılan durum olsa gerek. Temel hakların çoğu zaman kağıt üzerinde kalmadığı durum.
Değerli dostlar, barış kavramıyla ilgili olarak daha önce söylediklerime dayanarak dünya barışının, bu ulusal düzeyde dünya barışının yalnızca sıcak savaşların olmaması değil, uluslararası, devletler arası, hatta kıtalar arası ilişkilerde aynı bir şeyle ilişkilerinde tarafların oluşmasına yol açmayan düzenlemelerin yapılmasıyla. Kant'ın iki François ile Charles'ı hatırlayalım. Aynı şeyin, aynı bir şeyle ilişkilerinde tarafların oluşmasına yol açmayan düzenlemelerin yapılmasıyla ve çağın koşullarında açık kavranılmış insan haklarının gerektirdiklerinin sürekli olarak yerine getirmesiyle oluşabilen bir durumdur. Sürekli oluşturulması söz konusu olan bir durum, bir kere, bir kere de olmaz, sürekli yapılacak bir iş. Şimdi de dünya barışının insan haklarıyla bu bağlantısını görerek dünyada olan bitenlere baktığımızda neler görebiliriz? Şöyle, iki binli yılların başında bu tasarımı konumuzla ilgili gelişmelere de bakarak didiklemiş ve bu amaçlar için öngörülen ana yollarda gördüğüm iki tuzaktan biri özelleştirme, serbest pazar ve serbest pazarın globalleşmesi, diğeri de bütün kültürlere eşit saygı gösterme talebi olan, şaşıracaksınız buna tabii, bütün kültürlere saygı, ben çok karşıyım buna. O zaman pek farkında olmadığımız bu tuzaklardan ve dünya barışının bir utopya olarak kalmasına nasıl yol açabildiklerinden o zaman şöyle söz etmiştim. Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku'nun dağılmasından sonra yaygınlaşan bir eğilim, insan haklarını, demokrasiyi ve serbest pazarı birbirine bağlamaktı. Bu üçlü slogan çok popüler oldu dünyada. O zaman çok popüler olmuş. Bu bağlantılama, üçü arasındaki bu bağlantılama, aralarında olan bir ilgiyi dile getirmekten çok bu kavramlarla ya da sözlerle ilgili yaygın üç olumlu değer yargısını, ezbere olan değer yargısını bağlantılama gibi görünüyor. Benim görebildiğim kadarıyla serbest pazar ile insan hakları arasında kurulan bu bağlantı, kişilerin ekonomik tırnak içinde özgürlüğü, serbestliğin dokunulmazlıklar türünden bir temel hak sayıldığı. Dolayısıyla bu tür hakların, örneğin kanaat özgürlüğü gibi bir hakkın korunduğu biçimde korunmak istendiğini gösteriyor.
Serbest pazar düşüncesi çok yalın bir şekilde ve çok özet olarak dile getirilirse, biraz popüler bir dille de getirilirse, hükümetlerin kişilerin ekonomik etkinliklerine karışmaması talebini getiriyor. Karışmadığı takdirde deniliyor, sosyoekonomik ilişkiler, yani bu ilişkilerin kurulması ve değişmesinin kendiliğinden oluşan açık bir süreç izleyeceği ve bu süreçte kişilerin yalnızca kendi çıkarlarını daha iyi korumakla kalmayacakları, başka kişilerin çıkarlarını da korumak zorunda kalacakları düşünüldü ve barışa giden ana yollardan biri sayıldı. Biz hala hak ile çıkar da farkını bilmiyoruz. Ne var ki kişilerin ekonomik etkinlikleriyle, yani ekonomik özgürlükleriyle tırnak içinde ilgili olan bu düşünce, kişilerin ekonomik etkinliklerine sınır konmaması gerektiği anlamına geliyor. Burada ekonomik hakların yalnızca çizilen sınırlar olduğu, bu hakların çizilen sınırlar olduğu, temel haklara uygun ya da uygun olmayan bir biçimde çizilen sınırlar olduğu olgusuna ters düşüyor. Böylece serbest pazar düşüncesinin getirdiği talep, zengin olmayan ülkeler için yalnızca ekonomik hakların sınırlarını çoğu zaman kişisel ya da grupsal çıkarlara göre çizen yönetimlerin ekonomik ilişkileri düzenleme rolünü bir kenara itmeyi anlamına gelmekle kalmıyor. Aynı zamanda bir ülkede ve ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilerin düzenlenmesinde, kurulmasında ve değiştirilmesinde insan haklarını belirleyici kılma olanağını da bir kenara itmek anlamına geliyor. Buna devleti küçülmek de denildi. Devletin küçülmesi tırnak içinde karşılık bazı meslek etikleri, iş etiği, ticaret etiği, meslek kodları geliştirmeye çalışıldı. Değerli dinleyiciler, serbest pazarın yoksulluktan kurtulmak yolu ve barışa götüren bir yol olarak görülmesinin temelinde, başka konularda olduğu gibi özgürlüklerin bugün çok yaygın olan yanlış anlaşılması bulunuyor. Çünkü serbest pazar, ekonomik gelişmeleri az çok aynı düzeyde olan ülkelerin ilişkilerinde bugün işleyebilir. Yani yarar çıkar ayrımının yapılmadığı dünyamızda işleyebilir. Ama ekonomik gelişmeleri çok farklı düzeylerde olan ülkelerin ekonomik ilişkilerinde mevcut koşullarda yalnızca yoksulluktan kurtarma, kurtulmayı götürebilecek bir yol olarak görünmemekle kalmıyor. Zenginler ile yoksullar arasında bugün mevcut olan uçurumun da daha da derinleşmesine, derinleşmesine yol açacağını düşündürüyor.
Dolayısıyla dünya barışına değil, yeni çatışmalara gebe görünüyor. Nitekim Cenevre Zirvesi'nin nihai belgesinde iki bin yılında şunu okuyoruz. Bazı ilerlemelere rağmen bazı ana alanlarda çok az ilerleme olmuş, başkalarında açıkça bir gerileme görünüyor. Birleşmiş Milletler Sekreterinin analitik raporunda yer alan ana noktaların birinde, birinde belirtildiği gibi, Kopenhag Zirvesi'nde bu yana görülen ana gelişmelerden biri, devletlerdeki ve devletler arasındaki eşitsizliğin artmakta devam ettiğidir. İnsan hakları için dolayısıyla dünya barışı ile ilgili olarak gördüğüm ikinci tuzak ise, bu birinci tuzak, ikinci tuzak ise bütün kültürlere eşit saygının teşvik edilmesidir. Bu herhalde birçoğunuzu şaşırtacaktır. Bu teşvik bana bir yanlışı başka bir yanlışla düzeltme girişimi olarak görülüyor. Bu konunun bin dokuz yüz yetmişli yıllarda nasıl, yani hangi gelişmeler sonucu gündeme getirdiği üzerine durmayacağım burada. Yalnızca bu iyi niyetli ama açık kavramlara dayanmayan girişimin yarattığı tehlikeli sonuç, tehlikeli sonuçlardan bir ikisine işaret etmekle yetineceğim. Hiç şüphe yok ki kişilerin farklı kültürel özelliklere sahip olmaları, yani dünya görüşleri ve normları olan grupların üyeleri, farklı dünya görüşleri ve normları olan grupların üyeleri olmaları, ayrımcılığa, ırkçılığa, bunların sonucu olarak da birçok sorunlara ve sayısız insan hakları ihlallerine yol açmış ve açmaya devam ediyor. Ne var ki bu sorunları insan haklarıyla bağlantılayarak çözmeye, yani insan haklarının gereklerini yerine getirmeye çalışmak yerine, bu arada da farklı kültürel özellikler taşıyan gruplarla ilgili gereklerini de yerine getirmeye çalışmak üzere, yerine özür dilerim, çözüm olarak hangi kültürden olursa olsun bütün insanlara saygı değil, bütün kültürlere, yani niteliklerine bakılmaksızın bütün dünya görüşlerine, bütün normlara saygı talebi getirirdi. Bir sürü insan haklarına aykırı dünya görüşleri var. Bunun teorik temellendirilmesini de postmodernizm sağladı. Yetersizliğimiz meşrulaştırılmış oldu. Yani bu dünya görüşlerini doğru değerlendirme beceriksizliğimiz bunları meşrulaştırmış oldu. yirmi birinci yüzyılda eğer dünya barışının bir utopya olarak kalmasını istemiyorsak, Daha önce uluslararası düzeyde aldığımız kararlar sonucu olan sonucu oluşan bu olgular ile üzeri, bu olgular üzerinde iyice düşünmemiz gerekiyor. Nasıl oluştukları ve nelere yol açtıkları üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Sonra da ülkelerin ve dünyanın bugünkü koşulları her an yeni koşullarını her an yeniden değerlendirerek aynı insan haklarının farklı koşullarda farklı olabilen gerekliliklerini teker teker sürekli olarak bularak teker teker yerine getirmemiz zorunlu görünüyor. Bu demektir ki eğer gerçekten barışı ardı arası kesilmeyen çabalarla gerçek kılmak istiyorsak, açık kavranılmış insan haklarının korunmasını ulusal ve uluslararası politikaların ana amacı olarak koymamız gerekir. Yani geçen yetmiş beş yıl boyunca ulusal ve uluslararası politikalarımıza, yani ulusal ve uluslararası düzeyde ana amaç olarak koyduğumuz gelişme, yani kalkınma, development yerine yaptıklarımızın çıkmaza girdiğini farkına vardığımız her defasında yalnızca onu nitelendiren sıfatları değiştirmekle yetindiğimiz kalkınma yerine, yani ne diyoruz? Ekonomik, kültürel, yerel, içten sürdürülebilir kalkınma. Development'ın sıfatları bunlar. İnsan haklarının bilgiyle korunmasını amaç olarak koymamız gerekiyor. Dünyamız ne olursa olur mottosuyla, anything goes, yani postmodernizmin mottosuyla her şeyi eşdeğer sayan postmodernizmden kendisini sıyırmadıkça sevgili dostlar, barıştan söz etmek boşuna olur. Teşekkür ederim.